Selamlar. Bugün yine Fatih'in özel yerlerinden birisindeyiz. Burası Zeyrekhane'de bulunan Zeyrek Camii. Zeyrek Camii hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Kilise cami, yani daha önce kiliseyken camiye çevrilmiş bir mekan, bir ibadethane. bin yüz yirmi dört yılında ikinci. Ioannis'in eşi Macaristanlı İrini tarafından kilise olarak yaptırılmış. İrini'nin vefatından sonra eşi kuzeye bir kilise daha yaptırmış. Ondan iki sene sonra ise tam ortaya Başmelek Mikail Şapeli inşa etmiş ve bu üç yapıyı birleştirip tek yapı haline getirmişler. Güneyde bir kilise, kuzeyde bir kilise, ortada ise bir şapel. Şapel dediğimiz o zaman kralın eşi ve çocukların aile kabristanı diyeyim. Oraya gömülmüşler ve onun mezarları orada. Daha sonra dördüncü Haçlı Seferlerinde işgal ediliyor. İşgal edilince bir müddet Roma Katolik Kilisesi olarak hizmet veriyor. Katoliklerden alınınca yine yeni baştan Roma Ortodoks Kilisesi olarak hizmete devam ediyor. İstanbul Fethi'nden sonra ise camiye çevriliyor, medreseye dönüştürülüyor ve o günden bugüne kadar cami olarak hizmet veriyor. Farklı bir enerjisi var. Bayağı büyük bir cami zaten. İstanbul'da Roma döneminden kalan Ayasofya'dan sonraki en büyük yapı olduğunu biliyorum. Oldukça geniş bir alana kurulu. Üç tane yapının birleşiminden bir araya getirilmiş. Çok farklı, değişik bir enerjisi var. Geçmişteyken kilise ve şapel olmasından dolayı yoğun bir enerji var. Orada farklı farklı du- duygulara giriyorsunuz. Farklı farklı bir ruh haline geçiyorsunuz. Oldukça sessiz sakin bir yer zaten. Çok fazla bir ziyaretçisi yok. Ama tabii bilen, ara ara ziyaret eden kişiler oluyor. Yabancı turistler oluyor, yerli turistler oluyor. O sık sık ona denk gelebilirsiniz. Dediğim gibi bu mekanın şöyle bir enerjisi var. Taş olarak yapıldığı için girişte zaten görüyorsunuz bir Bizans kapısı var girerken içeriden. O kapının farklı bir enerjisi var. Duvarların, mimarisinin, oradaki atmosferin binlerce yıllık serüveni var. Orada yaşanmış olaylar var. Haçlı seferleri olsun, kralın eşin vefatı olsun, İstanbul'un fethinden sonra camiye çevrilmesi, farklı farklı badireler atlatmış. Hatta ve hatta bin yedi yüz altmış altı yılındaki depremde büyük hasar görmüş, tekrardan restore edilmiş. Günümüzde çok yakın zamanda burası büyük bir restorasyona girmiş ve şu an sağlam bir şekilde ayakta duruyor. Buraya ulaşımı oldukça basit. İstanbul Unkapanı'nda İ M Ç bloklarının tam karşısında Zeyrekhane'ye çıkan bir yol var. Cami, Zeyrek Cami diye sorarsanız herkes size gösterebilir. Kolayca ulaşabilirsiniz. Atmosfer olarak çok sessiz sakin bir yer dediğim gibi. Hem mahalle olarak hem binanın, yapının kendisi olarak resmen tarihe yolculuk ediyorsunuz. Yani içine girdiğiniz an sanki gözünüzü kapattığınız an Orta Çağ'da Roma dönemine gittiğinizi hayal edebiliyorsunuz. Evet, burası cami fakat geçmişi çok eskiye dayandığı için Roma Kilisesi olarak yapıldığı için etrafta dediğim gibi şapel, yani orada ölmüş kraliyet ailesinin, imparatorların eşi, çocuğu ve gelini, diğerlerinin mezarları da o bölgeye defnedildiği için yoğun bir tarih var, yoğun bir enerji var. Onu hissediyorsunuz zaten. Molla Gürani'deki gibi enerji değil. Oranın enerjisi çok farklı. Şöyle anlatayım. Molla Gürani çok sessiz, sakin, inziva yeri gibi geldi. Burası da aynı şekilde sessiz, sakin. Fakat buranın atmosferi biraz daha farklı gibi geldi bana. Molla Gürani'ye göre daha farklı bir atmosfer var. Şu an Dile getiremiyorum. Siz de ziyaret ettiğiniz zaman ikisinin enerjisini karşılaştırırsanız yakın, zaten ikisi de birbirine çok yakın. Yani yürüme mesafesi. Muğla Gülhane'den çıkıp Zeyrek Camii'ye gelmeniz yürüyerek on dakika on beş dakika sürmez. Buranın atmosferini de mutlaka deneyimleyin. İçeriye geçin, oturun. Onu hissedeceksiniz. O atmosferi hissedeceksiniz. Daha önce buraya ziyaret ettiyseniz bu paylaşımlarınızı bizimle yorum kısmında paylaşmanızı istiyorum. Katkımız olur. Deneyiminiz varsa siz paylaşmış olursunuz. Aynı şekilde bu yerle ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa yorum kısmında da sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ziyaret yerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.